Ekmek yok mu? Evet gençler, ismimiz ekmek yok mu ve üzgün işaret. Başla. <laughs> Ekmek yok mu? Böyle iş olmaz ki.
Tamam abi, ekle beni atayım ya.
Kimsiz?
Lark.
Bir Alok sana, Alok senin köpeğin olsun da bir şey değil.
Hepinize merhaba canım canım. Hoş geldiniz genç. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla beraber karşınızdayım. Genç bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Bir sosyal deney yapacağız gençler. Sosyal deney ne olabilir? Yani şey yapmayacağız. Yere para atıp kim alacak bakmayacağız. Öyle bir şey değil gençler. Ne yapacağız biliyor musunuz gençler? Bugün gruplara geleceğim dünyadan ve insanlara abi bir alon alırım.
Alayım 1 lira ver.
Abi lütfen bir alok. Abi lütfen bana para falan filan bir şey yapacağız gençler. Görüyorum bazen dünyadan alok isteyenler var falan filan gencolar. Bakalım istediğiniz zaman gerçekten alok geliyor mu size? Yoksa boşuna mı alok istiyorsunuz milletten? Bunu göreceğiz. Benim fikrim bir sonraki videomda çekiliş var gencolar. Ona katılın. Oradan alok kazanabilirsiniz. Ya da Ronaldo hangisini isterse. Ronaldo mağazada var mı bilmiyorum ama neyse işte. 500 elmas çekilişi 10 kişiye. Ya 10 ya 15. Diğer videoda yapacağım gencolar. Ayrıyeten aşağıdan ikinci kanalıma abone olun. Orada çok güzel içerikler geliyor. Her hafta düzenli içerikler geliyor bebelerim. Instagram'da takip edin. Ve ne yapın? 14.970 aboneyiz şu an. 30 kişi kaldı. 15.000 olalım bu videoda. O Türk boylasının gücünü gösterelim gençler. Türk boylasın herkes bilsin falan filan. Orada gençler kolum nasıl? Ah bir dakika dur. Çok belli etmiyor ama kocaman ha yani. Kocaman yani anladınız mı bebelerim? Hadi başlayalım. Şimdi bebelerim öncelikle bir kullanıcı adı seçmeniz lazım ve beyaz giymeniz lazım. Beyaz çünkü gençler neyin simgesidir? Dilencilerin simgesidir. Evet gençler, hiç turuncu bir elbise giyen dilenci gördünüz mü? Yok, göremezsiniz yani. Şimdi gençler ismimiz acınacak bir isim olması lazım. Ha, bu adam ekmeğe bile muhtaç olacak gençler ama telefon oyuna girebilecek. Şimdi ekmek ver abi yaparsak milletler bu ekmeğe bile muhtaçsa ben buna onu vereyim yazıktır der. Abi bir dakika dur, ekmek ver abi. Ekmek ver abi. La oğlum hepsini oğlum çok dilenci varmış lan. Allah bir dakika dur. Dilenci yazsak şimdi milletler bu yani troll yapıyor derler. Ekmek yok mu abi? Yok mu abi? Ekmek yok mu? Ekmek yok mu? Evet gençler, ismimiz ekmek yok mu ve üzgün işaret. Başla. <laughs> Ekmek yok. Ekmek yok mu? Ekmek yok mu? Seni zorlu bir sınav bekliyor. Evet. Hayatta kalıp sen kalabilecek misin? Evet. Acıktan ölüyoruz gençler. Hayattan kalamayabiliriz. Bebelerim dilencilikte birinci kuralımız hemen ne yapıyoruz? Profilimizi güzelce bakan kişi böyle anlasın, bir çocuk fakir. Ne yapacağız? Hesabım çalındı yapacağız, evet. Heh. Ama dur, çocuk oldu yani şey yani çok böyle sağlam bir hesap olduğunu düşünmez. 50 levellik hesabım çalındı. Buradan devam. Yaparsak gençler Turkey Erkek. Onlar kalsın, bunlar önemli değil. Şöyle gençler, güzel bir profilimiz olmuş oldu. Şimdi dünyadan gideceğiz öncelikle. Kime gidelim? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abilerim, ablalarım, evde çocuklar aç. Bir alonuzu alırım abi.
He?
Bir alonuzu alırım abi.
Ağlıyor musun?
Evde çoluk çocuk aç abi.
O olsa
Abi Allah için abi, vallahi bile evde çocuklar aç ya. Param yok vallahi, alok alamıyorum ya. Hesabımı da çaldılar. Alom vardı içinde. Hepiniz zenginsiniz. Bak bu abim zengine benziyor bak, Övner.
olsa
Bak çok zengine benziyor bak.
yok yok olsa dükkan senin.
Ha vallahi böyle olmaz ya. Komşu komşunun ne anlamalıdır. Vallahi olmaz böyle iş ya. Abi ne gülüyorsun, komik mi? Ha vallahi ayıp ya. Vallahi ayıp, böyle iş olmaz ya. Abi yok mu alon abi?
Valla 8 elmasım var ha. Olsa dükkan senin.
Abi bari taramara bir şey at, böyle böyle beleş beleşe gitmeyelim abi.
<laughs> Ekmek vereyim mi? Ekmek?
Abi bir şey at abi yani. Boş gönderme abi yani. Böyle olmaz vallahi abi. Dilenciliğin şeyi bu yani.
<laughs> Bu camiye boş geçmeyin.
Yok mu abi bir şey?
Vallahi olsa götümü vereyim istiyorum başkalarına geleyim sana atayım.
Abi gece gündüz makarna yiyorum.
Vallahi
Obeziteye doğru gidiyorum. Doktor dedi ki bir alok senin çözümün. Lütfen abi.
<laughs> olsa dükkan senin.
Abi öyle iş olmaz. Vallahi kalbimi kırdım, ben gidiyorum ya. Abi yok, çocuk da yok bak. O olsa verecek bir tipe benziyordu bak. Demek ki oğlum işe yarıyor. Oğlum biraz da dilenciliğe teşvik ediyorum, bir dakika dur. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş. Abi alon var mı abi? Evde çocuklar aç abi.
Alo var da şu an 100 yok.
Abi lütfen. Abi vallahi benim hesabımı çaldılar abi. Lütfen bana bir tane alok at. Lütfen abi.
Kardeşim sözünü balla kesiyorum. Cidden bir 10 dakika önce olsaydı atardım, şu an 133 elmasım tek kaldı.
Abi bari taramara bir şey at abi. Taram da yok abi.
Parayı ne yapacaksın ki, sen herhangi bir ihtiyacını görmez.
Abi atladığım zaman adamları görüyorum abi. Evde çocuklar aç abi. Öyle şey olmaz ya.
Peki troll yapmak için sence fazla büyümedin mi?
Abi valla troll değil abi, hesabı çaldılar ya. Böyle şey olmaz ki abi ya.
Sağlık olsun. Bir daha yükseltirsin hesabını, çok mu zor bir şey?
Ama alok vardı içinde. Şimdi alom yok. Adem'e yeme, herkes bana küfür edip dalga geçiyor.
Peki onların kendi saygısızlığı ve kendi ayıbı değil mi bu?
Ama ben üzülüyorum. Böyle olmaz ki.
Yapacak bir şey yok. Bu arada misafir hesabından neden geliyorsun ki?
Hesabım çalındı abi.
Peki misafir hesap açmak yerine bir tane normal hesap açsan, hesabı tekrar yükseltmek için uğraşsan olmaz mı?
Abi Facebook kurmayı bilmiyorum. O da zaten babamın hesabına bağlıydı. Bana dedi ki senin hesabına 5600 elmas yükleyeceğim, hesabımı verdim. Sonra böyle oldu abi. Babam da kızmaz sıçacak. Babam da Facebook'a gitti.
Herkese demek ki verilmiyormuş hesap.
Abi sana vereyim hesabı, sen yükselt abi.
Her elmas misafir hesap bu. Ben bunu nasıl yükselteyim?
Abi yükselt abi, misafir olarak gelirsin yükseltirsin abi.
Misafir olarak hesabına giremem. Girdiğin telefondan girmen lazım.
Abi misafirsin işte, misafir olarak gel gir abi lütfen abi, lütfen abi bana yalnız bırakma abi ben.
Şimdi şöyle bir şey, misafir hesaba ben buradan giremiyorum.
Girebilsen yükseltir misin abi?
Cidden girebilseydim hani elimden geldiğince, şimdi bütçemi de zorlayamam. Çünkü ameliyat oldum, bir işte çalışmıyorum şu an.
Abi
Ama elimden geldiğince yardımcı olurdum.
geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Abi sen namuslu bir abime benziyorsun. Ben sana dua edeceğim abi. Allah razı olsun abi.
Allah senden de razı olsun kardeşim.
İyi günler.
Cümlemizden teşekkür ederim.
İyi günler abi. Çok karakterli bir insandı. Namusuma dilime var ya. O izliyor, izlerse eğer çok karakterli bir insansın. Vallahi yani adam bak vallahi bak şu an mutlu oldum. İyi insanlar da varmış. <clears throat> Selamünaleyküm. Abi Allah rızası için bir al onu alırım abi. Vallahi hesabı çalındı. Abla abi hangi kız mısın erkek misin bir daha bak. Oğlum nasıl girdim lan dur. Herhalde kızsındır. Dağıttı lan. Bir de Almandı bak. Deutsch. Bak bunlar da Euro. Neyse ya. <laughs> Oğlum koruya nasıl girdim? <laughs> Abi misin Allah mısın diye gidiyor. Sudenaz bir dakika. Oğlum da, bu benden daha acı lan dur.
Katana ya tek atmış Allah'tan.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi hesabı çaldılar bana bir alok at abi. Çocuklar acaba. Vallahi bile olmaz abi.
Abi vallahi bizde de elmas yok ya.
Gece gündüz makarna yiyorum. Obeziteye doğru gidiyorum. Doktor dedi ki bir alok atsınlar düzelirsin. Hesabımı çaldılar namussuzlar.
Ne zaman abi?
Dün çaldılar.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah. Ya bir de bana dedi ki hesabını fullleyeceğim.
Mevsim.
Hesabımı verdim çalındı. Bir de babamın üzerine kayıtlıydı hesap. Vallahi böyle iş olmaz ya.
Abi sen niye veriyorsun ki?
Ne bileyim ben zannettim yükseltirler. Alom da yok. Bir alok hiç mi yok bir şey ya.
Abi vallahi şu an Allah çarpsın onun elmas.
10 elmasa bana tarat lütfen abi. Bari boş gitmeyeyim yani. Böyle iş olmaz ki.
Tamam abi ekle beni atayım ya.
Kimsiz?
Lark.
Lark kötü abi, sigara markası, içmeyin sigara. Abi sen zengin bir abiye benziyorsun. Kafanda şeytan bile var. Bir alogunu at abi ya. Taramana yakışmaz sana.
Vallahi alakası abi yatırırsam söz atarım.
He?
Yatırırsam söz atarım.
Söz mü?
Söz.
Söz vallahi.
Ha, isteğimi kabul et.
Ettim ya, Lark değil misin sen?
Aynen.
Bir tarat bari. Boş gitmeyelim. Cebimiz boş gitmeyelim.
Abi Tara'da ne var ya? Yine de at.
Atladığım zaman adamları görüyorum. Adamlar yoksa beni öldürüyor. Böyle iş olmaz vallahi. Önceki hesabımda 30 tane vardı.
Baba abi senin daha 10 seviyeye ulaşmadığın için hediye atamıyorum sana.
Ha.
<laughs> Abi bak trollsün değil mi abi?
Ama ne troll. Valla azıcık da görmüyor musun? Ekmek yok mu diyoruz. Böyle iş olmaz vallahi. Hadi Allah'a emanet. Hadi kolay gelsin. La oğlum herkes atıyor lan. Oğlum bu ne, dilenciliğe başlayacak. Ben sıfırdan hesap açayım. Dilencilikten yükselteyim hesabı. Böyle bir video yapabilirim bak. Ben eğer videoya 500 like gelirse ikinciler sıfır bir hesap açacağım. O hesabı sıfırdan dilene dilene yükselteceğim. O hesabı birinize vereceğim. Bakalım. Allah Allah, herkes veriyor lan. Böyle iş olmaz ha. Veren verene. Son hakkı merkezde foru bölgesi gelirse bu kargaşa biter de ne alaka? Orman değil yok. AFG'ne. Selamünaleyküm abi.
Abi selamünaleyküm.
Kimin? Aleykümselam.
Abi azıcıklar öleyim abi. Bir alok at abi. Hesabı çaldılar abi. Lütfen abi.
Diyorsun.
Abi vallahi bak sen zengin bir abimize benziyorsun bak. Vallahi böyle olmaz ama.
Çok fakiriz.
Abi gömüyorum ellerinde öyle Kobra MP40 var 7 level yalnız. 50 level hesabım vardı. Çaldılar hırsızlar. Lütfen abi.
Ben de götüm vererek yaptım onu.
Ha.
Sen de götün verecek misin?
Yok abi. Yok o kadar da değil. Öyle olsa burada olmazdım. Abi vallahi böyle iş olmaz. Evde çoluk çocuk aç. Gece gündüz kraker kemiriyoruz. Bak tavşanım bile var. Canım tavşan çekti abi.
<laughs> Diyorsun.
Ya bu ne iş ya adam? Bu Türk değil ya. Türklere gitmemiz yani. Türk değil. Afganistanlı falandı. Türk'ün halinden Türk anlar lan. Yanlışlıkla geldim abi. Kolay gelsin. <laughs> Dur. Selamünaleyküm. Abi alon var mı abi? Vallahi acıktan ölüyorum abi. Bütün gün kraker kemiriyorum.
Bak yukarıda yukarıda.
Kraker kemiriyorum bütün gün. Bir alonu alırım abi. Evde çocuk çoluk aç.
Vallahi ben bilemem.
Aa bak Ronaldo'nun bile var abi. Bir alonu alırım abi. Alok yoksa Maxi falan da atabilirsin abi. Boş gitmeyeyim abi.
Ve benden hiçbir şey yok ki.
Sende kaç elmas var abi?
Elmas 3 tane var, 3 tane. 3 tane sana atayım.
At abi. Bu boş gitmeyeyim abi.
Erçi Hamza.
Barış abi bir alonu alırım abi. Alo hello.
Aa.
Ama böyle olmaz ki ya. Vallahi böyle olmaz ya. Bunlar. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi evde çoluk çocuk aç abi. Bir alonu alırım abi. Lütfen abi. Lütfen atmayın beni. Alo'm yok diye atmayın beni.
At lan at.
Atmayın beni. Vallahi ayıp, böyle iş olmaz ya. Abi evde çoluk çocuk aç. Bütün gün makarna yiyoruz. Obeziteye doğru gidiyoruz. Doktor dedi ki
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Makarna dedin de şey geldi, aklıma şey geldi ya.
<laughs> Ekmek yok mu yazmış ismini?
Odak kartı var mı sende?
abi ekmek oldu. Yok mu abi alo?
Odak olsa da odak kursa da ekmek vereceğim, tamam mı?
O da kurarım abi. Vallahi kurarım abi. Yenersen verecek misiniz? Tamam hemen ekliyorum sizi abi.
Ama eğer kaybedersen ne olacak? Tamam gel hadi 2 vs 1. Benle Kürt olur sen tek, hadi gel.
Abi kaybedersen vallahi bir dua ederim size.
Bir dakika.
Bu kadar. Başka bir şeyim yok abi.
Ha,
Üzerimdeki hırkadan, kalbimdeki imandan başka hiçbir şeyim yok abi.
Ya başlarım senin imanla. Bir git ya.
La ilahe illallah. İslam'a dön putperest.
At şunu ya.
At.
yo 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 atmayacağım atmayacağım. Yo yo et.
At at ya at ya.
Yo yo at.
Allah'ını at.
Yo yo at.
Nurla bak ya.
Ya bitti da bitti. Hadi hadi odayı kursana, isteğimi kabul et. İste hadi odayı kursun, seni bekliyorum hadi.
Hemen kuruyorum abi. Hemen bir teke geçin abi siz.
Hadi hadi.
Teke geçin.
Ya oğlum hadi.
Bekleyin bir dakika. Diğer hesaptan kuruyorum abi. Vallahi acıklarım. 3-5 tane hesaptan dileniyorum. Tek hesap çare olmuyor.
Tamam tamam.
Bekleyin abi.
Tamam hangi hesap? Diğer hesap.
Ya ben gidiyorum kardeşim, hadi size oynarım. Ben bunu <laughs> oynayacağım oyunu çıkıyorum abi.
Bekle bekle. La Kürt oğlu bekle la.
Ya bir git.
Ya bu sus Allah boş ver ya.
Abi ben kalmam. Ben gidiyorum abi. Böyle iş olmaz abi. Vallahi herhalde bir. Selamünaleyküm. Oo abi tahta oturuyor abi. Bir al onu alırım abi. Kapat müziği abi. Abi müziği kapat abi. Abi telif yiyeceğiz abi. Müziği kapat.
Adam diyor ne diyor. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi ben buraya gelmiş miydim abi? Gelmedim değil mi abi? Daha dilenmedim. Abi bir alon varsa abi, bir alon varsa alırım abi.
Ne abi?
Alok alok abi. Alon var mı abi?
Abi kusura bakma da.
Abi kaptan.
Yok.
Kaptan zengin mi? Bak gitti kaptan. Bak zenginler bizim yüzümüze bakmıyor abi.
Abi sen PC oyuncusun.
Evet abi. 1000 liralık PC'm var. Kasıyor. Kasmakta gruplara bile giremiyorum. Bir alonu alırım abi.
Abi yani hesap falan değil mi? Beni trollüyorsun.
Abi vallahi yok abi. Hesaba ekmek yok mu yapmışım. Açlıktan ölüyoruz. Bütün gün kraker kemiyoruz. Obeziteye doğru gidiyoruz. Doktor dedi ki bir alok senin çözümün. Lütfen abi. Al onu at abi. Alok yoksa tara da atabilirsin. Boş gitmeyeyim baksın. Dedo ne dedo? Dedo alo.
Tamam sen benim eve bir tane PC yolla, ben sana alok atarım.
Abi PC nasıl yollayayım abi? Bir PC var, o da kendine ayırıyor abi. Google'a bile giremiyorum. Bir oyuna giriyorum. Oyunda da olmuyor. The end. End. Aa, bu da benim gibi dilenci. Bu da acıktan ölüyor ama bunun leveli yüksek abi. O neydi lan? Olsa atar mıydın abi? Alo. Alo. Neyse Ahmet Kaya. Selamünaleyküm.
Pis oyuncusu geldi abi.
Oo zengin abilere denk gel.
Yok oynamıyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gece gündüz makarna yiyorum. Obeziteye doğru gidiyorum. Doktor dedi ki bir alok senin çözümün. Lütfen bana alok at abi. Bak pompalım bile var abi. Çaldılar abi hesabımı. Alon bile vardı. Alon da gitti. Lütfen bana bir alok yoksa bir o kadar elması tara da atabilirsiniz. Maksat boş gitmeyeyim abi. Abi lütfen gülmeyin abi.
Sen bir gerçek.
Beni aşağılamayın.
Dur dur dur. Gerçek hesabın ID'sini alsana bir daha.
He?
Gerçek hesabın ID'sini alsana.
Hemen atıyorum abi. Ha vallahi hesabımı çaldılar. Böyle iş olmaz abi. Hemen abi hemen atıyorum. Abi lütfen atmayın beni.
Tamam tamam Samet.
Ben kötü bir insan değilim. Çaldılar abi hesabımı. 50-60 level hesabım vardı. 50 miydi 60 miydi?
50-60 lira.
Evet o civarlardaydı. Takma bir şey de atamıyorum niye nedense. Attım abi. Lütfen abi. Abi bir al onu alırım abi.
Kim senin şey aldı, paylaşımı çaldı?
Bu içindeki adam. Bana dedi ki sen hesabına 10.000 elmas yükleyeceğim. Verdim hesabımı. Bir baktım hesaptan çıkış yapıldı. Bir daha da giremedim. Çıkış yaptım. Bir daha hiç giremedim.
Vallahi hak etmişsin demek.
He?
Hak etmişsin.
Abi niye öyle diyorsun abi? Bir alom yok abi.
Kim kime 10.000 elmas atar ki?
Ne bileyim abi biz de çoluk çocuğuz. Tanrı bir şey yapmadık yani. Çoluk çocuktur dedik, inandık yani ne bileyim.
Sen Kürtçe biliyor musun? Kürtçe biliyor musun Kürtçe?
Bir pırnızan.
Yok, Kürt müsün değil misin?
Ben yarı Kürt yarı Türk'üm abi. Abi bir alonu alırım. Bütün gün, bütün gün.
Hesabını çalan kişi Kürt olduğu için dedim ondan.
Bütün gün kraker yedim abi. Bütün gün kraker yiyorum. Başka hiçbir şey yemiyorum. Doktor dedi ki bir aloy.
Samet bizde de kraker yok mu Samet?
Abi kraker yiyorum zaten. <laughs> Bizde kraker yok. Böyle iş olmaz ki abi ya. Bari bir taratı yani beleş göndermeyin. Elinize XM8'ler, kılıçlar, altın vücutlar. Böyle iş olmaz abi. Üstünüzden başınıza pompalıydı. Uçan ejderhası bile var. Bunda da var bak. Tavşanı bile var. Hiçbir şey yok. Köpeğin bile yok. İt köpek bile yanımıza yaklaşmıyor.
Şimdi ben de ağlayacağım.
Vermiyor musun abi? PC'si var. 1000 lira PC. Ona da göz diktiniz. Bir o kaldı zaten. Üstümde elbise bile yok. Onu da alın tam.
<laughs> Alın onu da alan tam olur aynı.
iPad'den mi oynuyorsun? Yoksa normal
1000 lira dizdim abi. Bütün...
oyun bilgisayar.
Abi ne troll, ekmek yok mu demiş. Böyle şey olmaz. Vallahi onlar hiç trole gelmiyor ki. İnsan bir troll olduğunu anlar, bir uyum sağlar. <coughs> Selamünaleyküm abi. Ha?
Selamünaleyküm.
Abi aloğum yok abi. Bir aloğunuzu alırım.
Buraya la PC'den oynuyor. Emek yok mu diyor. Aman ekmek yok.
Emek değil abi, ekmek abi. Lütfen Türkçeyi düzgün kullanalım abi.
Ekmek yok mu? Ne oldu?
Abi bir aloğum var mı abi? Aloğum yok abi benim. Sizin de aloğunuz var. Benim aloğum yok.
Hanginiz istiyor?
Ekmek yok mu abi?
Dalga mı geçiyor?
Abi ne dalgası abi? Aloğum yok işte. Görmüyor musun? Sıfır level hesapla oynuyor. Alo.
Vallahi bilemiyorum.
Abi sen zenginsin abi. Ben de sıpasım yok abi. Bir aloğunu alırım abi.
Allah'la dalga geçiyor.
Oğlum bunlar benden daha açık.
Tamam anladık. Troll.
<laughs> Bunlar daha fakir abi. Bir dakika. Selam. Oo Sinan abi. Selam aleyküm abi. Alo.
Hey orospu evladı gel.
Sinan. Sinan.
Hoş geldin reis.
Selam aleyküm abi.
Aleykümselam abi.
Abi acıktan yiyorum. Bütün gün makarna yiyorum ve ekmek yiyorum. Obeziteye doğru gidiyorum. Doktor dedi bir alok seni çözüm. Bir alon varsa alırım abi. Selam aleyküm. Selam aleyküm abi. Alo.
O ekmek yok.
Abi bedel bedel mi konuşuyor? Sen bedel ödeyerek buraya gelmişsin. Bedel bedel ödeyerek buraya geldim. Bir ekmek. Bir alok lan, pardon ekmek değil. Alon var mı abi? Lütfen abi. Bütün gün makarna yiyorum. Ekmek yiyorum. Başka hiçbir şey yemiyorum.
Selam.
Ne?
Ya ekmek yok. Senin hesabını ya. Sen bot hesapla geliyor.
Abi ne diyorsun abi? Ne dalga geçiyorsun? Sen bot diye bana dalga geçemezsin abi. Ben yargılayamazsın. Ben aşağılayamazsın abi. Nasıl iş? Benim aloğum yok diye herkes bana kötü davranıyor. Niye böyle abi? Niye insanlar?
Böyle bir müşteri hizmetlerine bakın vay çaka.
Anlamadım lan.
Ya baksana profiline basıyorum olmuyor.
Niye lan?
<laughs> Ya senin hesabı iyi öylesine yapıyor.
Abi ne diyorsun abi?
Oha.
Allah rızası için abi. Ben hesap bak budur. Al. Çaldılar şerefsizler. Elle vel hesabım vardı. Oğlum profilime niye giremiyorsunuz?
Ya yemin ediyorum hesabım var.
Abi var işte budur, ekmek yok mu? Hatta bak gruba ID dağıtıyorum. Gidin o ID benim hesabım. Çaldılar abi.
Tıkırmacı.
Ben ne zaman?
Bundırın dövcü pırnıza. Estu vs bavi.
Abi ne diyorlar onlar şimdi? Küfür bile ediyor olabilirler. <laughs> Dur. Son olarak Cihager'e gidelim. Cihager zengin mi abi benziyor. Selamünaleyküm abi. Pişt.
Ve aleykümselam.
Bir alonuzu alırım abi. Alonuz yok mu?
Yok.
Yok abi zaten ya belli yani. <laughs> Sizde yok yani, belli yani. Hiç sormam bile hata. Deniz kızı hoş.
Selam aleyküm. Selam aleyküm abi. Pardon, ben yanlış geldim. Yanlış yere geldim. Pardon. <gasps> Bir dakika dur. Niye atıyorsunuz beni? Ben niye atıyorsun şimdi sen? Alo. Abi niye ya? Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyi eyvallah. Sen nasılsın?
Bütün gün makarna yiyorum. Obeziteye doğru gidiyorum. Doktor dedi ki bir alok seni çözüm. Kimse alok atmıyor. Bir aloğunuz varsa alın.
Ben de diyorum bu enerji nereden geliyor?
Allah'ım ya.
Abi ayıp vallahi.
Kardeşim bir şey diyeceğim sana Allah için bak. Hiç troll çekecek ne halim var.
Abi vallahi bütün gün. Abi vallahi ekmek aç. <laughs> Kimse bize ekmek vermiyor abi. Bak aloğumuz bile yok. Vardı hesabını çaldılar abi. Öyle iş olmaz. Komik değil.
Vallahi bak troll çekecek halim yok.
İnsanları aşağılamayın.
Ne olur yapma.
İnsanların ne?
Troll çekecek halde değilim. Git başkasına çek.
Ay, sabahtan ben troll yapıyorum.
İnsanların abi ne troll ya? Böyle troll mu olur ya? İnsanların durumuna dalga geçiyorsunuz. Vallahi olmaz öyle. Bütün gün kraker kemiriyorum. Kedi gibi. Olmaz abi öyle şey. Bir alonuz varsa alın. Alok yoksa tara da atabilirsiniz. Boş gitmeyin maksat.
Abi Alok sana, Alok senin köpeğin olsun da bir şey diyeceğim. Yani ayıp oluyor. Yani emülatör gelmiş benden Alok istiyor.
Yani kızdan ismesi hali.
Gel ne beni
Ama bak Reco Bey. Bak Reco Bey zengin bir abimize benziyor abi. Bir alonu alırım abi. Nasıl yapılır abi? Valla troll yapmıyorum. Troll yapabilsem zaten bu durumda olmaz. Vardı hesabım. İçinde Alok'la Maxim var. Ama çaldı şerefsizler. 10.000 elmas yükleyeceğim dedi. Verdim baktım gitti hesap yok. Gitti yani. Piç oldu.
ne yapayım?
Ne yap? Sordun troll olduğunu söylüyorsun. Benim burada dalga geçiyorsun. Böyle iş olmaz, öyle olmaz. Bak yani bak hepinizin ördeği var, köpeği var. Köpek mi pardon tilki.
Ya.
Ayısı var. Benim hiçbir şeyim yok. Köpek bile yanıma yaklaşamıyor. O kadar fakirim. Bak ördeğin dans bile ediyor. Benim ifadem bile yok. Hayvanım var. Hayvan ifadesi var, benim ifadem yok. Böyle iş olmaz vallahi.
Karakterin de ifadesi var ama karaktersizlerin ifadesi yok. O ne olacak?
Oo, çok iyiydi lan.
Ananı sik.
Karı var. Bak bir al onu alırım abi. Bütün gün kraker yiyorum. Böyle gençler işte. Atıyorlar, gruptan atıyor gençler. Her neyse gençler. Bu ve buna benzer videolar için. Aşağı kanalıma vur. Like atmayı unutmayın. Ne söyledim ben de anlamıyorum ya. Siz hiç anlamıyorsunuz. Adios amigos. Instagram'da takip etmeyi unutmayın ha. Görüşmek üzere. Muah.